Şimdi Rıdvan Bey, sizinle biz galiba 15-16 yıl önce, hatırlamıyorum, 15 yıl oldu mu?
Şimdi şu sorumuz var. Evet. Oldu. Oldu.
Biz sizin uzun uzun yayınınızda bu AKP belediyelerinin, AKP'deki bakanlıkların Türkiye'yi nasıl soyduğunu, nasıl çaldığını ve bunu aleni bir şekilde bilgileriyle, belgeleriyle paylaşan bir siyasetçi.
Evet.
Yani arama motoruna da girdiğinizde göreceksiniz. Şimdi ben sormak isterim bütün arkadaşlarıma. Yani niye görmediniz? Mesela niye bir gün ağzınıza almadınız ya? Ya bu soygunu görmeniz için sizin savcı olmanıza, bu soygunu görmeniz için Sayıştay müfettiş olmanıza gerek var mı? Baktığınızda görüyorsunuz. Yani sonuç itibariyle oradaki o siyasetçiler o mahallenin çocukları, o semtin çocukları. Nasıl oldu yani? 2 tane, 3 tane AVM'ler, rezidanslar, özel jetler. Ne oldu? Ne icat ettiniz de bunu? Bunları kamuyu soyarak yaptınız kardeşim. Şimdi siz zamanınızda hesap sormanız gereken yerde hesap verebilir duruma geliyorsanız bu benim içime acıtıyor. Yani ya 17 Aralık 25 Aralık dünyada örneği yok. İmar uygulamalarına bakın. Başta İzmir olmak üzere. O İzmir'deki dikey yapıların tamamı Ankara merkezli özel planlarla geliyor. O her plan milyar dolar. Daha ne arıyorsunuz? Nereden ne arıyorsunuz? Onu çok merak ediyorum. Bir kere öncelikle şunu söylemek istiyorum. Hani bir deyim var ya, bütün ortaklıklar bozulur, suç ortaklıklarını zor bozarsınız. Türkiye öncelikle Türk siyaseti bir kendisini gözden geçirmesi lazım.
Evet.
İtiraz hakkınızı kullanmıyorsanız, yani ailenizde babanız, kardeşiniz, ablanız, birinci derecedeki ailedeki herhangi birinin yanlışına itiraz etme hakkınız var. O kadar cesaret edip annenize itiraz ediyorsunuz, babanıza itiraz ediyorsunuz ama siyaset yaptığınız kurumda liderinize itiraz etmiyorsanız insan değilsiniz kardeşim.
Hani itiraz yok, biat mı var?
Yok. Hayır yok kardeşim.
Evet.
Erdoğan bütün partileri kendine benzetti kardeşim. Çok açık söylüyor. Ya niye itiraz etmesiniz kardeşim? Görüyoruz. Göz göre göre yanlışlar yapılıyor. Niye itiraz edilmiyor? Çünkü tekrar milletvekili olabilmenin, belediye başkanı olabilmenin yolunu kapatmama adına günah işliyoruz hepimiz. Hepimiz ya evet kardeşim bu yanlıştır dediğimizde inanın siyaset kurumu da kendisine çeki düzen verecek. İkincisi mesela Ya bu ilden ile vekil, ilden ile belediye başkanı. Bu ne çirkin bir şeydir ya. Ne çirkin bir şeydir ya. Hasiyetli olan insanlar buna der, kardeşim durun. Durun der yani. Delil mi? Ve öyle bir hale gelmiş ki siyaset özgür olmayınca o zaman itiraz edemiyorsunuz. İtiraz etmediğiniz zaman da liderlerin hakimiyeti oluyor. Liderlerin hakimiyetinin olduğu yerde, yani tek kişinin hakimiyetinin olduğu yerde sağlıklı bir şey çıkaramazsınız. Sayın Özgür Özel inşallah salı günü ben de heyecanla, coşkuyla bekliyorum. Sayın Özgür Özel ilk genel başkan olduğunda elimdeki bilgilerin, belgelerin tamamını gönderdim. Yani bir ülkenin nasıl soyulduğunu, bir ülkede devletin kamu arsalarının nasıl talan edildiğini, nasıl imar uygulamalarıyla ranta çevrildiğini 1 milyon kere anlattım. Ama hiçbir arkadaşım, mesela 2005 yılında itibaren bunun en yakın tanığısısınız. Bu konuda mücadele ediyorum. Ya bir arkadaşım da pazar bir televizyona çıkarken ya evet bu ülkenin imar çetesi, ihale çetesi var desin. E niye? Niçin kardeşim? Yok mu bunlar?
Siyasetin %90'ı rant varsa siyasette gelmez.
Ben savcılara çağrıda bulundum.
Evet.
İstanbul rant haritasını açıklarken rant haritasını açıklarken savcılara dedim ki ya ben sizi anlıyorum sayın savcılar. Onların hakkında soruşturma açamazsınız. Ama ben özel benim hakkımda soruşturma açın. Deyin ki kardeşim gelin bize bilgi verin. Ne demek 100 milyar dolar para çalındı diye. Hakkımda bir tek dava açılmadı. Onun için yani bunları zamanında bunların hesabını soracaktık kardeşim.
Ben Sayın Vekilimize çok küçük bir katkı vermek istiyorum.
Bunları zamanında hesabını sormazsanız gelirsiniz, hesap verebilir duruma gelirsiniz. Kaldı ki bugün belediyelerimize baktığımızda başta İstanbul Belediyesi'nde, İstanbul Belediyesi'ne bakın, gariban CHP'liler ne müteahhittir, ne iş adamıdır, şudur budur. Herkes işte kendi yağıyla kavrulan insanlar. Şimdi bakın niçin kardeşim? Soruşturmayı Sayıştay raporu var. Özellikle Beşli Çete'nin 3 firması ile ilgili. Çağırın bakın, soruşturun. Ay niye? Onlar bizden. Hani bir ara Sayın Erdoğan demişti ya, daha ya taraf olacaksınız ya bertaraf. Yani taraf olduğunuzda hırsızlık, arsızlık her şey sizin için mübahtır. Taraf değilseniz her türlü hesabı verebilir durumda olursunuz.
Evet Ahmet Bey, siz küçük bir, ya pardon.
Bizim bunları aşabilmemiz için ciddi, hiç fark etmez.
Evet.
Farklı siyasi partilerde olabiliriz. Farklı düşüncelere sahip olabiliriz. Ama bir işbirliği yapmak zorundayız.